Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Kıvanç'la birlikte Türk kahvesi nasıl yapılır ona kendisi anlatacak. Evet Kıvanç.
İlk önce iki kaşık tam dolu ama.
Tabii iki kişilik yapacağımız için iki tam dolu kaşık koyuyormuşuz. Evet. Tamam. Evet, bunu alabilirim.
Sonra,
Sonra ne yapıyorsun Kıvanç? Yavaş yavaş anlat bakalım.
sonra iki fincan da su koyuyoruz.
Doldurma. Tamam. Evet. Bir istersen biraz daha koy. Ya da yeter mi?
Hı hı. Yeter.
İki kişilik olduğu için iki tane mi koydun Kıvanç?
Hı.
Neden? Hayır.
Çünkü iki kişi
Evet, şimdi ne yapıyorsun?
karıştırıyoruz.
Evet, karıştırıyoruz. Ha.
Ve içmeye hazır.
Evet, şimdi ee, kahve makinesine, evet.
Vallahi billahi şukur oluşturdum.
Evet, tamam. Ama onun altını bir şey yapalım. Ee, ıslanmış altı. Orada su mu vardı? Heh, şimdi evet.
Şimdi ben sokacağım.
Kahve makinesine koyuyoruz. Normalde cezvede yapsaydık Kıvanç, cezveyi karıştırıyorduk. Pişiyor ocakta. O zaman ne oluyordu?
Hı.
Köpürene kadar karıştırıyorduk. Sonra köpürünce kapatıyorduk altını.
Evet, bye bye.
Evet. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Başka bir şey söylemek ister misin Kıvanç?
Um,
Başka?
ikinci kısmını da çekeceğiz. Beşinci tadını.
Ha, pişince de evet. Şimdi birazdan bekliyoruz bek- pişmesini. Evet, şimdi kahvemiz pişti. Öttü makina. Evet Kıvanç. Sendeyiz. Evet, kahvemiz gördüğünüz gibi pişti.
Çekil baba. Altına dokunmamaya dikkat ediyoruz.
Evet, şöyle kenara koyalım. Evet. Yavaş e, döktüğünüzde böyle sonuçlar oluşabiliyor. Onun için biraz hızlı dökmeniz gerekiyor. Biraz hızlı dökeceğiz. Ve cezvenin çıkıntısına doğru dökeceğiz. Evet. Biraz daha doldur. Evet. Cezveden dökme de ayrı bir iştir. Bunu da dolduralım. Tamamdır. Evet. Şimdi buraları temizleyip afiyetle içebilirsiniz. Dur, şimdi onunla değil. Bir şey söylemek istiyor musun Kıvanç?
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye.